Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, Gündoğan Muharrem Eskiyapan Ortaokulu tarafından hazırlanan 1. Kariyer Günlerine katılarak öğrencilere mesleği hakkında bilgiler verdi. Gündoğan Muharrem Eskiyapan Ortaokulu öğrencilerinin mesleğinde en iyi yerlere ulaşmış örnek kişilerle bir araya getirmeyi ve doğru bilgiyi birinci ağızdan edinmelerinin hedeflendiği proje kapsamında Kaymakam Doktor Gödekmerdan ilk konuk olarak öğrencilere mesleği hakkında bilgiler verdi. Kaymakam Doktor Gödekmerdan, birinci kariyer günlerinin önemli olduğunu ve öğrencilere çok önemli artılar katacağını belirtti. Kaymakam Doktor Gödekmerdan şöyle konuştu. Böyle bir programda sizlerle olmaktan mutluyum. Başarılı olabilmek için bir idealinizin olması lazım. Bu ideali de şimdiki yaşlarda edinmeniz gerekiyor. İnanıyorum ki kariyer günleri sizlere ışık tutacak, yol verecektir dedi. Öğrencilere mesleği hakkında bilgiler veren Doktor Gödekmerdan, öğrencilerin sorularını da cevapladı.